Survivor'da bayram haftasında haftanın ikinci dokunulmazlık oyunu bu akşam ekranlara geldi. Yapılan mücadelede erkeklerde kazanan taraf mavi takım olurken kadınlarda kazanan taraf kırmızı takım oldu. Finale giden oyunlarda zorlu mücadelenin ardından ikinci dokunulmazlığı kazanan mavi takım oldu. Kırmızı takım ada konseyinde bir aday belirlemek zorunda kaldı. Konseyde hesaplaşmalar ve yüzleşmeler gün yüzüne çıktı. Biliyorsunuz ki Hikmet yedeklerden ilk geldiği günlerde Adem'e "Sen buraların kralı mısın? Herkese kral gibi davranıyorsun, seçimleri sen yaptırıyorsun, adil davranmıyorsun" diyerek tartışma çıkmasına sebep olmuştu. Bugün bu söylediklerinin tam tersi olarak kendisi aynı şeyleri yaparak takımının seçimlerine karışıp yönlendirmeye çalışan taraf oldu. Buna karşı Asena ve Adem Hikmet'e karşı sessiz kalamadı. Oylamada haftalardır neredeyse hiçbir oyunu kazanamayan İsmail Balaban tercih edilerek potaya giden isim oldu. İsmail Balaban yarınki oyunda kırmızı takıma sitemlerini dile getirecek.